Hazır.
Çıkış verebilirsiniz.
Araca geçiyorlar. Araçtalar, teker döndü.
Teker döndü. elli ikide döndü, iki geçe P I D.
Silahlar dizin üstüne. Ee, tekrar söylüyorum. Eğer ki herhangi bir çatışmada inecekseniz veyahut da sıkıştıysanız yapacak bir şey yok ama böyle çok güzel emin olun. Etrafınıza iyice bakın. Yanınızdaki sürücü in demeden inmeyin. Onu da dara sokmayın.
Amirim sireninizi kapatabilir misiniz? Teşekkürler.
Atsın önden gitmeni istiyorum Atsın. Arabanın önünden git.
Bura.
Niko amirime tampon mu yapayım? Birleşip mi gideyim yoksa biraz mesafeli mi gideyim Victor iki olarak?
Biraz mesafe koy.
Olası bir shotfire'da yarıp geçmeye bakıyorum ben de aynı şekilde. Olumlu komiserim.
Yani dönebiliyorsan bir paralele. Eğer daha sokaklarsa girme zaten.
Sen benim gibi yarmaya çalışma. Yani geri dönmeye çalış bence. Mesafe koyduğun için.
Tamam, tamamdır.
Olumlu.
Anlaşıldı, okey.
Arkadan bir araba geliyor siyah. Benim hizamda şu an. Dominator sanırım.
Jester benzeri bir araç mı?
Dominator sanırım. Amerikan.
Hemen anons yap Karlı.
Siyah Dominator Amerikan. Biraz uzaklaştı benden. Basıyorum arkadan.
Hudson şu anda problem var mı?
Olumsuz. Herhangi bir ısı gözükmüyor bölgede.
Hallet.
Kaç geçe çıkış yaptılar?
elli iki.
elli iki.
elli iki.
Şu an elli dört geçiyor. sekiz dakika var.
Atsın öne. Atsın öne.
Çok alçakta. Bir tüfek, tüfek müfek olursa indirir bunu.
Yüksel biraz. Çok alçaktasın.
Carly sen sürüyorsun değil mi?
Bunu ben de alırım.
on sıfır dört. Eğer bir shotfire görürsen e, arkalamaya çalış.
Anlaşıldı.
Chris.
Buyurun amirim.
Arka koltuğuma geçsene.
Tamam. Geçtim.
Ani panik yapma, ben demeden inme.
Tamamdır. Siz demeden hiçbir şekilde bilmiyorum.
Gerekirse arabada vurul.
on sıfır dört.
Giden dümdüz devam ediyor.
Çıktım yukarı soldan.
Ben de çıktım.
Biz Victor üç olarak sola çıktık.
Sağdan yol ayrımından yukarı çıktı. Menzilin önüne doğru devam ediyor.
Çakar siren açalım. Şehrin içindeyiz. Açtım.
Tamam, yönümüz şu anki yemekçilerin olduğu tarafa doğru. Gucci departman önünden geçiyoruz. Dümdüz devam ediyor.
Otoparkta adam vardı sanırım. Sol üstümüzdeki otoparkta. Yanlış görmediysem.
Olumlu, olumlu otopark dolu. Otopark dolu ama sivil de olabilir.
Kırmızı otoparka giriyoruz.
Isı aldım üç dört tane. Kırmızıda bir ısı almadım. Solumuzdaki gri otoparkın en aşağı katından vesaire ısı almıştım. Ama şu an bir şey yok.
Birim tam dış paralelden eşlik ediyorum ben Victor iki olarak. Dedim içeri.
Geldik. Şimdi git abi. Biraz hızlı, çok yavaş.
Ee, şey kaçtı, araba kaçtı.
Ben buradayım hala.
T'deyim, seni bekliyorum aşağıdayım. T'deyim, aşağıda arabamız var, gelebilirsin istiyorsan.
T iyi misin?
Evet.
Tamam. Çıkışa gel. İkinci çıkış boş şu an. Yoksa Bahama mı istiyorsun?
İndim. Let's go.
Gel abi.
Geliyorum, konuştuğumuza geliyorum.
İkiye gel. İkinci çıkıştan çık. Çok açık diyorsan üçe geçeyim.
Geliyorum.
Okey.
Beni istediğin bir yere bırakabilirsin önce. Sen diyeyim.
Girdeyim.
Buranın çıkışlarına dağılmışlardır ha.
Hmm.
Biri bende, biri bende.
Hiç yok mu?
S S'teyiz. Bir tane S S'teyiz.
Tamam serbest, siz de binin arabaya gelin şeyle.
Bindik, nereye gelelim?
Dışarı çıkın abi. Destek. Direkt hastane altından çıkın.
Geliyorum, iyi, Ne iyi mi orası?
Boş şu an, boş şu an boş. Ama senin yürüme çıkma mesafen falan var.
Hastane altı tutuyorlardır ya. Mirror deneyeceğim.
Merdivenlerdeyken söyle, gene uyaracağım ona göre.
Önümüze çıkarsa paketiz ha.
Merdivendeyim.
Abi sen diyeyim.
Yolda da tutabilirsiniz bu arada.
Önüme çıkarsa direkt inip vuralım mı?
Yani tutamıyorum arabayı kumda.
O hastane altına çıkıyor galiba.
Şu an yok. Gelebiliyor musun? Çok zaman kaybettik.
Son merdivendeyim, çıkıyorum yukarı.
Tamam. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Birini götürdük.
Yani o kadar kötü bir info ki Hudson.
Etkisiz, iki etkisiz bende de.
Neredesin sen?
Destek. Hastane altı.
Geliyorum.
Gel. Korumayı daha kullanmayalım Chris.
Volkan iyi misin?
İyiyim. Bu şeyde bir tane kişi var çatısında. Bu bizim eski parkurumuz vardı ya. O parkurun üstünde.
Kod beş aldım.
Var mı daha birileri?
Delik üstünden görüşümüz olur mu oraya komiserim?
Birileri var mı daha Ryan?
İki kişi vurdum, gerisini bilmiyorum.
Okay, ben bu çatıya gidiyorum.
Önümüz önümüz önümüz. Önümüz.
Bıraktım.
Chris solda.
Gördüm. Yanaştım duvara.
Ulan Gökçe'ymiş o. Sen mi girdin buraya Gökçe daha demin?
Bu çatıya çıkan
Bambaşka gözük.
Bu çatıda, o çatıda var amirim. Tam üstünüzdeki çatıda.
Tamam, çatıya.
Eğer parkın altındaysanız o çatının tepesinde.
Tamam, ben çatıya
Var mı buranın çatısında?
En, en sol köşede. Bu welcome yazısının E'sinde olduğu tarafta. Sağda tepede çatıda eğiliyor. Tek bir kişi. Bu Supervise otoparkından denedim de göremedim oradan. Çatıya çıkıyorum karşısındaki.
Tamam, ana çatıya çıkacağım.
Köprüden görebilir miyiz?
Köprüden çok açık kalırız ama görebilirsiniz muhtemelen.
Görüyorum amirim sizde.
Pankartın orada mı?
Biz Carly'leyiz, çıkacağız çatıya.
Ben de koştum, geldim yanınızdayım.
Bana gelebilecek var mı tekim?
Ben komiserim, bulunduğunuz yerde hareket eden tek sizi görüyorum ama adam sabit duruyor da olabilir.
Cemal üstünüzde.
Yani yaralı olarak göremiyorum aslında termalde, bilginiz olsun. Üç kişilik sabit bir ısı var olduğumuz yerde.
Yani iki tane yaralı var, malzeme olabilir.
Chris bir drone'layayım bakayım bunu.
on sıfır dört.
Gördüm çatıyı. Sağ yukarıda çatı.
Çatı boş.
Benim.
Yönelelim mi size doğru?
Burası boş.
Çatı boş.
Burada vardı biri.
E, Astronlara yönelelim mi? Bir kontrol edeyim.
Ee, Sezer geçmeyin.
on sıfır.
Ben tekim, bende kalın.
Çevre, çevre temiz. Full run komisere gidin.
Operasyona baksana ya.
Bitti mi orası amirim?
Yorum yok amına.
Burada kimse yok ki.
Uzun zamandır bu kadar kötü operasyon yapılmamıştı, bilginiz olsun. Atsın sıfırsınız amına koyayım. Sana dedim ki malzemede kal, odaklan dedim. İnince o araban nereye gider, o adam nereye girer, hangi tünelde ne tarafa doğru gider, hangi arabaya girer. elli tane paralelimiz var amına koyayım. Soruyorum kurumayla arkaya.
Amirim M R P D'nin M R P D'nin aşağısına atladı.
Ne M R P diye döndün M R P diye adam yolun üstünde atladı, baraja doğru gitti. Tünele mi girdi, nereye doğru gidiyor? Bir ton paralelimiz var ya Sezer. Aşağıda kamyon bekliyor amına koyayım. Paralel geldi de bloklar diye. Hareket bile etmemiş kamyon. Ben sordum ya sana malzeme nerede diye.
Sol camdan giriyorum ben.
Sol camdan gir. Adam paletodadır amına koyayım.
Amirim iki kişi vurduk. Belki malzemedir, belki geri dönerler. Geçiyorum ben sol cama.
Ben Cemal komiserimle buradayım.
on sıfır.
Chris arabayı kontrol etsene.
Tabii.
Komiserim kontrol ediyor musunuz malzemeyi?
Abicim bu adam buradan atladı nereye gitti? Ha, nasıl info alamam ya?
Olumlu.
Buradan Hudson'la Hudson bunun infosunu bana...
on sıfır.
Aa, da yok hiçbir şey.
Araç temiz.
Adamlar burayı bile kapatmış amına koyayım. Bir tane adam girmedi ki buradan. Oraya atlamış adam.
Bunu da çekelim isterseniz.
Çek çek. Ya tof tof onu da yapıyorsun amına koyayım. on yerden sıkıyorlar sana sonra. Yok ya, bence hiç riske atmaya gerek yok biliyor musun artık bu tarz operasyonlarda. Ben güvenemiyorum yani kimsenin az yani şöyle e, ya sen burada malzemeyi vurmaya çalışacaksın ya da zaten operasyon böyle bitiyor yani. Hani şey çok zor.
Malzeme var mı komiserim?
Ee,
on sıfır.
bütün P D'nin, herkesin, bütün sürücülerin hayvan gibi paralel yapıp hayvan gibi bir şeyleri düşünüp bütün tünelleri kapatması gerekiyor. İlla ki biri oradan bir fire verebileceği için sen kendi ilişkini riske atmayacaksın amına koyayım. İnip vuracaksın. Vuramazsan da zaten gidiyor abi. Değişen bir şey yok amına koyayım. Yani anladın mı?
Komiserim uygunsa biz delil bakabiliriz bu shotfire'ın ilk geldiği bölgede.
Yani e, kaç Victor'uz biz abi?
Ya da yanınıza gelebiliriz. Burada görüş yok.
Olumlu, kontrol edin.
dört Victor mu? Biri ben miyim burada? Shotfire yedim mi? üç Victor amına koyayım. Hudson gitsin hemen buradaki şeye. M C Lost'ta. Diğer üç Victor dağılsın amına koyayım. İnmesin burada. Fight'e girmesin. Ben bunu istemiyorum. Malzeme burada. İnip adam vurmayın amına koyayım burada. Hepsi tünellere amına koyayım. Tak biri M R P D'nin arkasına biz geldik zaten. Gitsin amına koyayım, biri Bahamas'ın oradaki çıkışa, biri gitsin hemen Kırmızı Otopark'ın arkasındaki çıkışa, biri galeriye falan, anladın mı? Olay bu yani. Burada bana diyor ki adam iki vurdum. İyi yaptın kral. İyi yaptın. Amirim iki vurdum diye cevap veriyor bana adam. İyi yaptın kanka. Keşke beş vuraydın.
Karlı görüş yoksa sen de gel bizim bölgeye.
Anlaşıldı.
Bir on yetmiş beş sağlayalım.
Olsun.